Herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu da gündeme gelmediye hoş geldiniz. Evet, bugün on Kasım e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ebediyete intikal edişi, aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü saygıyla, özlemle ve e, sevgiyle anıyoruz. Sonsuza kadar e, ışığı yolumuzu aydınlatmaya devam edecek diyorum. E, ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda, ona da merhaba diyelim. Onun da eminim ki bu konuda söyleyeceği çok önemli şeyler vardır. Merhaba Murat Bey.
Merhaba e, sevgili Ebru. Önce şunu söylemek lazım, izindeyiz. Yani e, hakikaten e, büyük fikirler ölmüyor. O fikirlerin sahibi olan insanlar da ölümsüzlüğe kavuşuyor. Ben Mustafa Kemal'le ilgili söylenen sözlerden hani şu meşhur olmasaydın olmazdık sözü var ya, onu çok beğenirim. Tabii bu biyolojik insan varlığı olarak olmasaydın olmazdık manasında değil. Ama eğer Mustafa Kemal Atatürk ve onun devrimleri olmasaydı biz bugün vatan sahibi ve vatandaş olmazdık. Kimse bunun farkında değil. Yani biz eğer bağımsız bir ülkede egemenlik, hak ve özgürlüklerine sahip vatandaşlar olarak yaşıyorsak bunun tamamı Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri sayesindedir. Tamam, biyolojik varlığımıza, ana babamıza bağlı e, bağımlı olabiliriz ama e, ona borçlu, onlara borçlu olabiliriz ama eğer bugün siyasal ve sosyal varlığımızın neredeyse tamamını Mustafa Kemal'e borçluyuz.
Evet.
Yani bugün eğer anayasal haklarımız varsa, e, özgür bireysek, kul değil vatandaşsak, anayasal vatandaşsak, bir vatanımız varsa, e, bunların tamamı e, işte bundan yaklaşık yüz yıl önce verilen milli mücadeleye ve onun e, muhteşem önderi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bunu kimse unutmasın.
Evet.
Yani e, bunu unuttuktan sonra geri konuştuğumuz her şey teferruattan ibaret.
Evet, çok haklısınız. Ee, bir günde e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ekonomik devrimlerini konuşalım. Ee, siz onu eminim çok güzel anlatırsınız bize.
Ya o konu e, çok önemlidir e, ama ne yazık ki çok konuşulmuyor. İstersen onu, çünkü böyle on beş dakikada falan da anlatmam mümkün değil onu. Ama istersen onunla ilgili bir kayıt yapalım. Biz internete koyalım, e, ayrı bir program yapalım.
Evet, onunla ilgili ayrı bir... Evet, tamam.
İsteyen izleyicilerimiz hani gündelik ekonomi dışında da teorik olarak e, bazı şeyler bilmek, duymak isteyen izleyicilerimiz izlesin. Ama yapalım onu, yani bir kenara koyalım.
Tamam. Çok güzel olur. Yapalım.
Peki e, Atatürk'ün ekonomik devrimlerinde konuşuruz dedik. Peki bugünkü ekonomiye dönecek olursak e, neler var elimizde? TÜİK bugün iki rakam açıkladı. E, İnşaat maliyetlerinde rekor seviyesi devam ediyor. Diğer taraftan işsizlikte de yeniden çift hanedeyiz. Tabii bunların hepsi şey TÜİK verilerine dayandırılıyor. Diğer taraftan e, bugün küreselde gözler e, Amerika'da açıklanacak enflasyon rakamlarına çevrildi ama ben öncelikle içeriden başlamak istiyorum. E, İnşaat maliyet endeksi açıklandı dedim. Bir önceki aya göre yüzde bir nokta elli yedi, bir önceki yılın aynı ayına göre de yüzde yüz on dokuz nokta seksen üç artmış. Yani bir taraftan konut fiyatları geri gelir mi tartışmaları vardı. İşte balon fiyatlar deniliyordu. Herhalde e, geri gelmeyeceği anlamına mı geliyor bu önümüzdeki rakamlar?
Şimdi e, önümüzdeki rakamlar geri gelmeyeceği anlamına geliyor. E, yani inşaatçıların maliyeti devam ediyor. Maliyetlerindeki artış devam ediyor. Bu konut fiyatlarının düşmeyeceği anlamına geliyor. Fakat bu bunu şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi konut fiyatları çökebilir. Nasıl çöker? Eğer yoksulluk o seviyeye ulaşırsa, insanlar konut alamazsa, alacak paralar olmazsa yani konut fiyatları çökebilir. Ama bu çok sağlıksız bir çöküş olur. Yani iflas çöküş gibi, yani batan geminin malları bunlar gibi işte e, iflas eden insanların, şirketlerin elindeki gayrimenkuller e, el değiştirebilir.
Hı hı.
Ama bu sağlıklı bir fiyat oluşumu değildir. Çöken bir ekonominin sonucudur. Ama rutin alım gücü devam ettiği müddetçe, arz talep dengeleri sağlandığı müddetçe konut fiyatlarında bir balon olmadığı ve geri gitmeyeceği kesindir.
Evet.
Şey değil bu bir e, böyle ya gitmez diye bir tahmin falan değil. Eğer işler e, yolunda giderse, ekonomi ani bir duruş, ani bir çöküşle karşılaşmazsa konut fiyatları geri gelmeyecektir. Daha da artacaktır. Fiyatların artış hızı hızlanacaktır. Yani enflasyonu durdurmak için siz bir şey yapmayınca hem maliyetler hem e, işte paranın değerindeki düşüş yüzünden konut fiyatları artacaktır. Bir diğer şey, e, iktidar e, son derece saçma bir iş yapıyor. Birikim sahiplerini sıkıştırıyor. Yani şu anda birikim sahipleri ne dövize gittiği zaman para kazanabiliyor, ne faize gittiği zaman para kazanabiliyor, ne borsaya gittiği zaman para kazanabiliyor. Yani borsa morsa diyorlar ama yani orası çok riskli. Türkiye şartlarında çok riskli. Geriye kala kala bir tek zaten elindeki parayı gayrimenkule yatırmak veya tüketmek kalıyor.
Evet.
Aslında bir yol daha var. O da yurt dışı yatırımlara e, yönlenmek ama o da e, Herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani yurt dışı borsalarda insanlara riskli geliyor ve daha büyük sermayelerle yapılabilecek bir şey. O yüzden insanlar sıkıştığı için de e, sadece konut değil, iş yeri talebi, arsa talebi patladı gidiyor. Çünkü ya diyor, bakıyor adam, bankaya yatırsam şu kadar eriyecek, dövize yatırsam bu kadar eriyecek, kur korumalıya yatırsam e, bir şey fark etmeyecek. E ne yapayım diyor. Ya diyor, ya harcarım diyor eğer para küçük miktardaysa, ya da giderim kendime bir araba alırım, giderim kendime bir ev alırım, bir dükkan alırım. Onun fiyatı nasılsa eninde sonunda e, artısı eksisine denk gelir diyor.
Evet.
Bu da çok e, aslında savunmacı bir taktik ve bizim insanımız yıllardır bunu yapar.
Evet. Peki Murat Bey, işte rakamlar açıklandı dedik ama kur korumalının maliyeti de açıklandı. Şimdi açıklandı yani biz yayındayken. Bugüne kadar hazine tarafından doksan bir nokta altı milyar lira ödenmiş görünüyor. Yani bu hepimizin cebinden çıkan kur korumalının maliyeti.
Aferin arkadaşlara, milyonlardan alıp milyonerlere dağıtıyorlar. Daha ne diyeyim? Bu da sadece hazineden çıkan, yani dikkat ederseniz Merkez Bankası'nın kasasından çıkana dair kimse bir şey söylemiyor.
Evet.
Yani bu şeffaflık gereğince bilmemiz gereken bir rakam. Ee, ve e, son bir iki aydır da kur artışı biraz yavaşladı. Bu işte Putin'in desteği ve e, işte şeyden e, bu yazın turizm fena gitmedi, oradan gelen para, belki işte Rus milyonerlerin e, Türkiye'ye kaçırdıkları dövizler yüzünden işte biraz sakinledi gibi görünüyor döviz fiyatı ama kışa doğru bu e, burada durmayacaktır. Bu arada dün bir bilgi geldi kulağıma. E, Ruslar, yani Gazprom, BOTAŞ'ın erteleme talebini reddetmiş.
Daha resmi bir açıklama yapılmadı ama.
E, resmi bir açıklama yapılmadı. Zaten e, yani her şey gayri şeffaf olarak yapılıyor. Bu varlık fonundaki şirketlerin borçları falan arş-ı alaya çıkmış vaziyette. E tabi yani Putin'le Erdoğan arasında bir dostluk olabilir ama e, Erdoğan'ın siyasi geleceği şu anda meçhul. Dolayısıyla devletler arasında böyle dostlukla, eş dostla, ahbaplıkla bu kadar büyük paralar e, şey yapılmaz. E, el değiştirmez. E, enteresan bir gelişme. Eğer bu doğruysa e, BOTAŞ tekrar borçlanmak veya e, piyasadan döviz toplayıp e, borcunu ödemek zorunda kalacaktır. E, bu da döviz fiyatlarını yukarıya doğru yönlendirecek bir gelişme olacaktır.
Evet, öyle görünüyor. Peki, e, işsizlikte yeniden çift hanede dedik. Zaten geçen gün küreselde de konuşmuştuk. Yani Silikon Vadisi'nde dev dev şirketler bile hani ciddi bir e, daralmaya gidiyordu. Ama bizde e, yüzde yirmi nokta üç olarak açıklanıyor. Geniş tanımlı işsizlik sıfır nokta dört artış gerçekleşmiş. Herhalde bu da çok e, reel olmasa gerek değil mi?
Ya şimdi e, TÜİK bunu anketle tespit ediyor. Aslında Türkiye'deki işsiz sayısı şöyle hesaplanmalıdır. Çalışma yaşında olan nüfus ve çalışmayan nüfus. Daha doğrusu çalışan, resmi olarak çalışan nüfus. Ama orada resmi olarak çalışan nüfusta da bir sorun var. Adam e, ziraat mühendisi olmuş, siz ona pazarda limon sattırıyorsunuz. Adam inşaat mühendisi olmuş, adama siz e, işte inşaat teknikeri olarak çalıştırıyorsunuz gibi. Ya da bilmem ne işletmeden mezun olmuş, e, bir markette çalışıyor. Geçen gün çok güzel bir laf vardı. E, BİM'de bu üç harflilerde çalışan öğretmen sayısı Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan öğretmen sayısını geçti diye. Şimdi siz o insanları çalışıyor sayarsanız e, tabii işsizliği düşük gösterirsiniz.
Evet, var.
E, Türkiye'de gerçek işsizlik çok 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 daha yüksektir. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, bugün Avrupa Birliği'ndeki asgari ücret, ortalama asgari ücret yani bin beş yüz euroyu versek kaç kişi çalışmak ister?
Evet, öyle görünüyor. Evet. Doğru söylüyorsun.
Sorunun cevabı bu. Buna verilecek yanıtla şey.
Evet. Peki az önce siz dediniz ki hazinenin yükünü kur korumalıyı, hani o e, bahsediliyor fakat Merkez Bankası'nınkisi çok konuşulmuyor demiştiniz. E, kur korumalının Merkez Bankası'na yükünü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay açıklamış. Bu arada hazineninkinin yüzde yetmiş beşi kadar ifadesiyle açıklamıştı. Bu açıklamaya göre Merkez Bankası'nın kur garantisi için mevduat sahiplerine Eylül itibariyle yaklaşık altmış üç nokta yedi milyar lira ödediği hesaplanıyormuş. Yani Merkez Bankası'ndan çıkan paradan bahsediyoruz.
Ee, şimdi niye? Hayır, tabii bu çıkan paradır. Yani fiilen çıkmak zorunda kalmış paradır.
Hı hı.
E, tahakkuk etmiş para değildir. Bu vade farklarından falan dolayı olabilir. Çünkü vade uyuşmazlığı olabilir. Yani ikisini topladığın zaman işte doksan artı altmış, yüz elli yüz altmış milyar dolar arası, milyarlar arasında hazineye bir yük gelmiş. E, e, şey ne diyordu? E, bu Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati işte e, şeylerin, bu vergi dilimlerinin ayarlanması, o yapamayız, o iki yüz milyar civarında tutuyor.
Sayın Merkez.
E, iki yüz milyarısını emekçiye vermiyorsun, çalışana vermiyorsun ama milyonerlere veriyorsun. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Evet. Peki biraz da küresele bakacak olursak e, hala F E D toplantısına nasıl bir karar çıkacağı da böyle belirsizliğini koruyor. Hani her zamanki kadar çok fazla üzerine de konuşulmuyor, yorumlar yapılmıyor, öngörüler paylaşılmıyor ama e, bugün de enflasyon verileri var. O da herhalde bütün küresel için ciddi bir kritik önem taşıyor. E, ülkede enflasyonun Ekim'de yüzde dört olması, yıllıkta da sekiz nokta iki idi. sekiz nokta ikiden sekize inmesi öngörülüyor. Bu öngörülere ne dersiniz? Katılır mısınız? sekize inerse ne olur? Yine yetmiş beş baz puan masada olur mu? Olmaz mı?
E, eğer sekize inerse yetmiş beş baz puan masada olur. Ama sekize inmezse yüz baz puan gündeme gelir. Yani alınan tedbirler doğru sonuç verdi, enflasyon kontrol altına girdi imajı uyanırsa yetmiş beş baz puanla devam etmek ve çünkü hedef sekiz falan değil, hedef iki. Oraya doğru inmesi için bir hareket yapmak gerekir.
Hı hı.
Biliyorsun
elli de konuşuluyor ama elli çok mümkün görmüyorsunuz o zaman.
e, ya onu çok mümkün görmüyorum ben. Buradaki mesele şu, faizler ve enflasyon arasındaki makası daraltmak lazım. Yani o bir adım yukarı çıkacak, o bir adım aşağı inecek.
Hı hı.
Tabii e, olaylar böyle gel- gelişmez. Beklentilerin üzerinde gelirse durum çok daha vahim. E, bir de piyasada şöyle bir olay var. E, Biden görünüyor ki topal ördeğe döndü. Yani Temsilciler Meclisi'nde e, güç kaybettiği kesin. Senato'da ne olacağı belirsiz. Bu Biden hükümetinin enflasyonla mücadele politikalarını sekteye uğratabilir.
Hı hı.
Sadece o değil, Biden hükümetinin Rusya ile mücadele politikalarını da sekteye uğratabilir. Ee, bu Rusya'nın geri adım atmasını zor ve durumun normalleşmesini zorlaştırabilir. Netice olarak enflasyonla mücadele aksayabilir. Emtia fiyatları yükselebilir. O bu hepsini bir araya topladığımız zaman e, enflasyonu kontrol etmekte daha da zorlanacaklardır. Yani çünkü beklentiler bozulacak.
Evet. Öyle de olursa herhalde bu iş altına yarayacak gibi görünüyor. Peki.
E, tabii altına ve emtiaya yarayacak.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.